Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Şu an size gelecekten sesleniyorum birazcık. E, çünkü şu an izleyeceğiniz videonun açılışı yok, kapanışı yok, ne olduğunu çok anlamayabiliyorsunuz. Çünkü çok rahat konuşmamışım için her şey böyle çok karışık olduğu için. Aslında şu an e, başka bir video çekerken <laughs> araya girip bunu çektim. E, içeriden şu an çok fazla çocuk sesi de gelip olabilir çünkü şu an kübiş, kübişlerdeyim ve bunu bugün çekiyorum. Yani şu an çekip üç saat sonra videoyu ekleyeceğim falan, <laughs> böyle bir şey olacak. Tamam, şu an ne videosu izliyorsunuz? İzleyeceksiniz daha doğrusu. Ee, bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz bir hanboklu çekim vardı. Ee, bunu Deniz'in annesi çok istedi. Dedi ki hanbok giy, ben de giyeyim, beraber İstanbul'da bir çekim yapalım. Arkadaşlarım da gelsin. Böyle kal- kalabalık hep beraber bir şey yapalım istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Sen böyle istiyorsan yaparız. Niye yapmayalım? Ve bunun için de canım Ece'den tabii ki de bunu rica ettim. Ee, Ececiğim de sağ olsun beni kırmadı ve çok güzel, çok keyifli bir çekim gerçekleştirdik. Tek sorunumuz Sultanahmet'teydik ve bir pazar günüydü. Çünkü benim arkadaşlarımın da orada olması, ailemin de orada olması istediği için bir pazar günü çekim yaptık. Ama çok kalabalık olduğu için biz sadece kendimiz çekim yapmadık da insanlar bizi böyle durdurdu, insanlarla falan da çektik. Çünkü hanbok giydiğimiz insanlar birazcık böyle farklı geldi o an yani. Böyle bir çekim günüydü bizim için. İlk önce bunu izleyeceksiniz. Sonrasında ise bunu izleyin, sonra konuşalım.
Herkes buraya. Yogi bakıyor.
Ben bakamıyorum.
Bir, iki, üç. Haydi.
O da o da teyzesi. İşte Deniz'in annesi, Deniz, Ayloş teyzesi. Ayloş'un yanındaki Deniz'in teyzesi bir tane. Başka merak ettiğin bir şey var mı? Sorabilirsin istediğin zaman.
Nereye?
Gülhane. Ay en son çocukken gittim galiba. <laughs> En son çocukken gittim galiba.
Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika.
Ayloş'un kanalına hoş geldiniz.
Aa yo yo.
Biraz geç karar verdim.
Videoda benim konuşuyor. Aynen şey hani böyle şöyle bir çeksek.
Tarafta durup şöyle yani güzel olur burası çünkü yol da güzel.
Aynen, bence de şu yolda kadar kurban olayım, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben takılıyorum öyle.
Ben sana kurban olurum. <laughs> Vlog çek çekiyor bana.
<laughs>
Ben kendim vlog çekmiyorum, o çekiyor.
Aylin ezilme.
Bence böyle çekelim hep beraber.
Ne yapıyorsun? Sen de beni mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Aha, ne? Nasıl gördün bu?
Or- ortalık çok karışık. Herkes herkesi çekiyor.
Benim gözüm her yerinde her yerde. Hadi gülümseyin gülümseyin.
Beraber nerede çekelim hep beraber?
Herkes şöyle.
Seni kaldırsam güzel olmuyor mu?
Aa, aynen aynen.
Seni böyle kaldırsınlar mı?
O düğünün sonunda değil miydi ya?
Ha, o, o zaman siz siz böyle siz siz birlikte gelin. Sen sen cenabet
Paylaş, biz de seni kaldıracağız artık.
Çıkım Cemil'in çıkım.
Böyle gel, böyle.
Deniz buraya buraya.
Dur dur bak. İlk, ilk sen bırak, tamam mı? Son, son bak, son, son sen bırak.
Bakın bakın bakayım bir. <laughs> Merhaba arkadaşlar, benim adım Aylin. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Ben bittim. <laughs> Benim adım Aylin, ben bittim.
Bitti bitti. <laughs> Sizi de sonuna eklesin herkes bir alkış. <laughs> Mila. Hadi kalp. Annyeonghaseyo.
Buradan boyu şey olmuyor herhalde.
Gördü gördü. <laughs>
Evet, işte Sultanahmet'teki çekimimiz aslında böyleydi. Yani çok fazla şey vardı. Biz orada bir herhalde üç dört saat falan kalmışızdır diye bir düşünüyorum. Dışarıdan insanlar bizi böyle çok e, farklı gördüğü için o kıyafetlerle falan beni, Deniz'in annesini ve teyzesini falan herkes bize fotoğraf da çektirmek istedi. Aslında o an orada böyle bir kaos anının <laughs> içindeydik, inanamazsınız yani. Bir de o günün sabahı e, benim annem babam, Deniz'in annesi, teyzesi falan herkes ilk defa tanışmıştı böyle, yani yüz yüze gelmişlerdi. Onun da ayrı bir heyecanı vardı. Onlarla full çeviri yaptık. Böyle kafam allak bullak olmuştu. Sonrası çekime yetişmeye çalıştık ama Sultanahmet'in kalabalığı, kargaşası falan. Böyle o an ne hissettiğimi gerçekten hiç bilmiyorum. Aklıma vlog tabii ki de gelmedi. Bırakın YouTuber olduğumu bile unutmuş olabilirim o an. İşte böyle kızların çektikleri, Ece'nin çok fazla katkısı oldu bu şeyde. Ee, onun çektikleriyle falan böyle bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştım. Bilmiyorum ne kadar e, o anki heyecanımızı size anlatabildiğimizi bilmiyorum ama bizim için çok güzel bir anıydı. Çok eğlenceli bir anıydı. Bizim için en önemli şey zaten eğlenmekti. Her şey yaparken eğlenelim. En eğlendiğimiz şekilde olsun kafasındaydı ki bunu ilerleyen videolardan biraz daha daha iyi anlayacaksınız bence o anları izlerken yani. Bu çekimleri çok eğlenerek yaptığımızı düşünüyorum şahsen. Ee, arkadaşlarıma, daha doğrusu kuzenlerim, oradakilerin hepsi benim canım, ciğerim, kuzenim yani. Ve Ece'ye çok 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 te- teşekkür ediyorum. O gün bizimle oldukları için yani. Buradan da ekstra teşekkür etmek istedim.
Şimdi izleyeceğiniz günde de aslında e, bizim daha önceden size göstermiştim. Düğünümüz var ekibiyle beraber onların platosunda bir çekim yapacağız. Ve ben oradan bir gelinlik de kiralamıştım ekstradan. O gelinliği seçtiğim vlogu izlemiş, izlemediyseniz onu da izleyin lütfen bundan sonra da. E, o günün şeyi var ama o güne şöyle bir şey oldu. Aşırı derecede yağmur yağıyordu. Yani gerçekten çok fazla yağmur yağıyordu ve biz sadece içerideki böyle kapalı alanda çekim yapıyorduk. Normalde onun böyle bahçesinde bir sürü ekstra ekstra alanları var ve çok keyifliydi. Biz orada çekim yapmayı çok istemiştik. O beni birazcık düşürdü. Böyle bir üzüldüm yani. Hani şey oldum falan. Ama ekip çok tatlıydı. Ekiple çok eğlendim. Çok güzel anılar biriktirdik. O fotoğraflar falan da e, daha sonra zaten Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan için oradan mutlaka paylaşacağım hepsini de. E, şimdi de birazcık anı izleyeceğiz. Bu arada benim e, fotoğraf çekimimin olduğu gün E, aslında akşamında da nişanım vardı. Yani oradan çıkıp da bir de nişana gittim. Böyle benim her şeyim çok üst üste, yani çok peş peşe olan şeylerdi. Çünkü zamanımız yoktu. Her şey iç içe yapmaya çalıştığımız bir, bir süreçte. O yüzden böyle videolar çok böyle parça parça gibi hissediyorum biraz ama umarım keyifle izlersiniz.
Evet.
Belki böyle çok aşağı değil ama bir tık daha şöyle buram çok gözükmeyecek şekilde yapabiliriz. Gibi duruyor.
Biraz sabah iyidir şu an heyecanlanmaya başladım.
Çok ya. Yani rahat etmeyecek.
Bir şeyler bitince böyle bir...
Evet, yok. Teşekkür edeceğim sonra poz verirken.
Öyle oluyor ama. Burada genelde öyle.
Şu an kalbim çok çok hızlı atmaya başladı birden.
<laughs>
Çekelim zaten.
Ah. <laughs>
Ya. <laughs>
Ah, bir şey oldu.
Bazen çok biraz zorlayabilir ama
<laughs> İlk defa kullanıyorum bunu, biliyor musunuz? Ben çok korkuyorum.
Zaten aynıydı neredeyse. Bunların tek tek zaten.
Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar çok güzel. Ben böyle düğüne kadar giderim. Yani kirpiklerim şu an bana inanılmaz derecede fazla geliyor. Çünkü yapmadığım iş olduğu için ama çekim için.
Hı hı. Bence gayet iyi oldu. Yani çok fazla hani değil aslında ama siz alışık olmadığınız için öyle geliyor ama aralıklı taktım zaten.
Oldu mu?
Sadece köşelerde yoğunluk var.
Hı hı.
O kadar.
Göz altlarım şimdiden dolmuş. Birazdan Allah'a emanet onlar.
Bakayım ben. Ama sizin göz altlarınız böyle çok ince bir e, derisi olduğu için, yapısı olduğu için direkt doluyordur.
Çizgiler. Evet.
Onu düzeltmeye çalışırız zaten.
Evet, direkt oluyor.
Tekrardan üstünden geçerim ama olacak yani.
Olacak olacak biliyorum.
Evet.
Ona, ve şuralarıma alışığım yani her zaman.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine çekime çıkmadan önce ben bir rötuş yapacağım, öyle göndereceğim size.
Elinize emeğinize sağlık. Tamamdır.
Saça geçeceksiniz.
Bize geçelim. Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Baktık yorumlara.
Merhabalar.
Neydi?
Şimdi Aylin.
Aylin ben Selim, çok memnun oldum.
Merhabalar Selim Bey. Ben de çok memnun oldum.
Gelinimizin resmi var mı Aylin Hanım? Gelinimizin resmi var mı?
Gelinliğimizi resmi işte buradan kiraladım gelinliği. Ama benim aslında gelinlikten bir tık öncesi akşama benim istemem var.
Tamam.
<laughs> Ve orada giyeceğim elbise bu.
Tamamdır.
Yani kolları falan çok şey olduğu için zaten böyle önüme asla düşmeyecek. Ama açık bırakacağım. Çünkü ben toplu saç seven bir insan değilim.
Tamam. Hı hı.
Aa, çok teşekkür ediyorum. Ee, o yüzden bu böyle olacak. Seçtiğim gelin.
Yani hoşunuza giden modeller falan var mı? Hiç baktınız mı? Model? Saç modeli falan.
Oo, çok baktım söylemez.
Yani şöyle yapabiliriz eğer ki top...
Gelinliğim bu, buradaki gelinliğim.
Tamam. Eğer ki hani çok böyle toplu model sevmiyorsanız, biraz daha e, açık model seviyorsanız hafif bir toplama yaparız önlerinden istersen.
Hı hı.
Tamam, açık kalır yine maşalı, dalgalı bir şekilde.
Peki böyle şuraya böyle bant gibi yapsak ama kulaklarım da birazcık kapansa çok mu şey olur? Dalgalı yapsak.
Olur tabii ki de, yani kulaklarınızın üstünden getirebiliriz saçı. Hani şu şekilde kulaklarınızın üstünden getirip arkaları salabiliriz yani.
Hı.
Güzel bir şey yaparız.
Olabilir o.
Önce ben bir e, fönünüzü çekeyim.
Tamam.
Bir hazırlayalım. Ondan sonra yine bakarız. Hı hı.
O zaman saça geçiyoruz. Kendime şu an sürekli bakasım var. Biraz güzel oldu. Kabul edin. Ay saçım bitmedi tabii ki de. Sadece bir fönünü çektik şimdilik. Makyajım bitti. Bir saat zamanım var. Ee, şimdi birazcık bizimkilerle oturacağım. Sonra gidip gelinliğimizi giyeceğiz. Ama yağmur yağıyor. Dışarı çekim asla yapamayacağız. Sadece içeride yapmak zorundayız. Kalbim o yüzden azıcık kırık. Bakalım bizimkiler ne yapıyormuş. Nasıl olmuş makyajım?
Çok güzel oldu.
Kirpiklerimi gördün mü?
<laughs> Ya o
Bak. Kıskan, tamam mı? <laughs> Kıskandın mı?
zaten uzun uzundu.
Şimdi daha da uzun oldu.
Aa,
Benim bir saat zamanım var. Ne yapıyoruz?
ya, ne yapalım?
Kuzum benim. Yavrum benim. Sizi baboşumla tanıştırayım. Şak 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 şak. Uyuyoruz. Herkes uyuyor. Hadi o zaman birazcık dinlenme zamanı.
Tatam.
Dırdırdım. İlk gelinliğim.
Çok güzel oldun.
Yani çekim gelinliğim. Şu an çok dönemiyorum arkama. Size gösteremiyorum. Azıcık kuyruğum da var. Denizin görmesini bekliyoruz. Gelirse inşallah.
Ben senin arka tarafından geçiyorum.
Bakalım ne yapacak.
Denizi çekeyim çünkü.
Evet.
Böyle çok güzel oldu. Çok güzel oldun.
Güzel oldu mu?
Ay. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Deniz beklerken.
Kim Jong-un. Hmm. Çıkmadan önce söyle. İçerideymiş. Ben, ben gittim bile şey oldu.
Biz gelinlik giydik. Damat bey damatlığını giymedi.
Göbeğimdekiler de simit.
Ne? Göbeğini falan hiçbir şey görmüyor.
<laughs> Az önce simit yedim.
Bakayım.
Aşağıda.
Dümdüz hiçbir şey yok.
Ay, teşekkür ederim.
Çok tatlı, çok kokoş.
Çok heyecanlıyım.
Daha saçlarınız yapılacak.
Gün başlıyor.
Evet, aynen şey yaptın, start verdin her şeye.
<laughs> Gerçekten gün başlıyor. Bugün çok yoğun gideceğim.
<laughs> Ben böyle arkanda kaldım ama denizi çekmem için.
Bugün inanılmaz. Evet. Ben size böyle bakarım. Kokoş ya. Ben gelinlik giydim, o hala içeride. Bir de benden önce girdi.
Neyse rahat rahat gelsin. Herhalde yüz ifadesini görebiliriz.
Öyle mi?
Şimdi damatlar karışacaklar. Sen bir dur, <laughs> Deniz çıkma. Dur çıkma sen.
Ay. Ne güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Ay. <laughs>
Hmm, çok güzel oldu.
Çok mu güzel oldu? Yanlış zamanda çıktın ama olsun.
Evet.
Hadi sarılın. <laughs>
Gel. Sarılabilirsin, korkma. Korkuyorum.
Evet, bir şey yapacağım diye galiba.
Hmm.
Korkma, korkma, sarılabilirsin.
No. <laughs> Çok güzel oldu.
Parfüm bile sıkmış.
Evet vallahi tam geldi yani.
Kokoş diyorum yapmıyor.
Güzel oldu.
Güzel oldu mu? Ama daha sesimi... Hadi bay bay.
İmza yapmaya gidelim.
İmza yapmaya gidelim. Yürüyemiyorum. Dırım, dırım, dırım.
Dırım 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 dırım. Gidin bugün olsun bitsin. <laughs> Ortada da ben. <laughs>
Heyecanlı mısın? Nasıl gidiyor çekimimiz?
Çok heyecanlı.
Çekim nasıl gidiyor? Çekim, çekim nasıl gidiyor?
Yani bayağı güzel güzel geziyor ki.
Evet, çok eğleniyoruz. Çok güzel gidiyor.
Nasıl?
Evet, çok keyifli gidiyor bence. Burası böyle tamamen çekim platosu. Aslında şu taraf da var ama gösteremiyorum çünkü orada insanlar var. Rahatsız etmek istemem insanları. Biz birazcık heyecanlı ve mutluyuz.
Evet ya. Bir- Biraz yorgun değil misin şimdi?
Evet ve akşama daha bir sürü işimiz var.
<laughs>
Asıl iş akşam. Asıl iş akşam. <laughs> Size e, harika fotoğrafçımızı göstereceğim bir saniye.
Evet ya, o bayağı güzel çekiyor.
Çok iyi değil mi Hakan? Hakan Bey çok iyi değil mi Hakan Bey?
Hakan Bey çok iyi.
Arkadaşlar beni şu an gelinlikle görüyorsunuz. Aa, ben hiç takı takmamışım. <laughs> Takı takmamışım hiç.
Ha? Bilerek takmadın sandım.
Evet, ben sizi bir gösterebilir miyim sevgili takipçilerime ve sizi tabii ki de. Lütfen bu kadar güzel çekim yaparken sizi göstermezsem olmaz. Çünkü çok güzel ve keyifli bir çekim yapıyoruz. Neredesiniz? Size gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık demek istiyorum.
Türkiye'den selamlar.
<laughs> İnşallah güzel şeyler çıkacak değil mi?
İnşallah inşallah. Ee, zaten çektikçe gösteriyoruz kanka. Çok memnun musun?
Yani çok güzeldi ya, çok güzel.
Nasıl? Ee, bizim için de aynı şekilde çok güzel geçiyor.
Eğlenceli bir çekim oldu.
Çok enerjik bir çiftimiz.
Değil mi? Eğlendiniz mi?
Ee, sonuçları da zaten daha gitmeden görüyorsunuz.
Ay teşekkür ederiz.
Gayet güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, çok güzel şeyler çıkıyor. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Hanboklu çek <laughs> Hanboklu çek çekimimiz nasıldı İstanbul'daki? Anlat bakayım.
Ha yani yeni experience oldu, çok güzeldi.
Evet, değil mi? Çok güzeldi.
Evet.
Herkes bize böyle fotoğraf falan çektiriyordu.
Evet, evet, evet.
<laughs> İnanılmaz bir anıydı. O zaman e, peki biz fotoğraf çek çekimine gittik ya.
Hı hı.
Nişan günü sabahı bu arada biz fotoğraf çekimine gittik.
Evet.
Sonra oradan nişana geçtik.
Evet.
O nasıldı?
O bayağı tatlıydı. Yer tatlıydı. Bir de aha.
Ee, insanlar çok çok tatlıydı.
Bir de o insanları böyle yap şöyle yap dedi ya.
Hmm.
Ama eğer çok doğal şekilde yap dedi ya.
Evet.
Ondan biz de çok eğlenerek yaptık.
Evet, çok eğlendik. Biz o gün çok eğlendik.
Evet.
O zaman sanırım video buraya kadar da keyifli izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu an bir fare geliyor. Gel gel. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.